Efendim Katre'ye devam ediyoruz. İkinci bölümle beraberiz. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın nübüvvetine ve risaletine kainat en büyük şahittir. Aynen onun gibi öyle de başta alemi İslam, bütün beşer ve bütün zişuur cehennemden daha acı ve korkunç olan ademden, hiçlikten, idam-ı ebediden, fenayı mutlaktan kurtulmak için daimi aşk ve şevkle her zamanda ve cami mahiyetinin bütün kuvvetleriyle, bütün istidadat lisanları ile, bütün dualar ve ibadetler ve ricalarının dilleriyle istedikleri hayat-ı bakiyeyi kuvvetli ve kat'i beşaret veren Risalet-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam ve Hakikat-i Muhammediye'ye aleyhissalatu vesselam şehadet edip nev-i beşerin medarı iftiharı ve eşrefi mahlukat olduğuna imza bastığı gibi. Bu da başka bir tasdik. Ee, Peygamberimiz için yapılan başka bir tasdik. Bunu da alemi İslam başta bütün nev-i beşer yapıyor. Bütün zişuur yapıyor. Şuur sahipleri. Çünkü cehennemden daha acı olan bir şeyden Peygamberimiz vasıtasıyla kurtulduk biz. Adem'den, hiçlikten, idam-ı ebediden, fenayı mutlaktan kurtuluyoruz. Onun e, belki vesilesiyle kurtuluyoruz, öyle diyelim. Şimdi beşerin en büyük ihtiyacı, beşerin en büyük duası nedir denilirse ve aslında bütün zişuurun duasıdır o. Ebed duasıdır, beka duasıdır. Ebedi bir alemde daimi olarak yaşama duasıdır. E bunu bir dar-ı saadete haber vererek ve açarak müjdeleyen Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'dır. Bu suretle beşer üzerinde onun demek ki ve zişuur üzerinde bir e, övünç kaynağı olduğunu görüyoruz. Yani beşer onunla övünüyor aynı zamanda. Kainat övündüğü gibi ve kainat onun risaletini tasdik ettiği gibi, çünkü kainatta görünen bütün rububiyet tezahürüne, uluhiyet tezahürüne karşı, hadsiz ihsanlara karşı ubudiyetiyle mukabele ettiği için, en güzel ubudiyeti yaptığı için Cenab-ı Hakk'ın o uluhiyetine ve rububiyetine en güzel ubudiyetle kainatı demek ki muhafaza etmiş tabiri caizse, devamını sağlamış. Netice-i hilkati alem olmuş. Hem sebebi hilkati alem hem netice-i hilkati alem olmuş. Onun için kainat varlığını ona borçlu denilse yanlış olmaz. Levlake levlak sırrıdır. Onun için Peygamberimizin bir sıfatı da Sultanı Levlak'tır. Kendisine iki defa sen olmasaydın, sen olmasaydın denilmiş olan zattır. Sırlarıyla birlikte elbette. Bu sözde de çok sırlar olduğu e, beyan edilir. Hani o bütün sırlarıyla beraber Taşıdığı manayı Resulullah temsil ediyor aleyhissalatü vesselam. İşte onun gibi hem beşerin hem zişurun en büyük kuvvetli arzusu, talebi, duası beka duasıdır. Ubudiyetiyle dar-ı saadeti açan zat da odur. Cennet için Cenab-ı Hakk'ın sonsuz ve sayısız hikmet, adalet, merhamet gibi isim ve sıfatları, yani o hakikatleri bildiren isim ve sıfatları olmasa, farz-ı muhal onlar gerektirmese idi, farz-ı muhal tek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın ubudiyeti dar-ı saadetin açılmasını, cennetin açılmasını netice verecekti. Sırf o, o ubudiyetle cenneti fazlından Cenab-ı Hakk'ın kazandığı için. Evet, beşer onun için onunla övünür. Beşerin eşrefi mahlukat olduğunu gösterdiği için de ona minnettardır. Evet, bu suretle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bütün nev-i beşerin de ve bütün zişurun da şahitliğine bu cihetle manen mazhar olmuştur. Nev-i beşerin medarı iftiharı ve eşrefi mahlukat olduğuna da bu bir imzadır. Beşer onunla övünüyor ve eşrefi mahlukat olduğunu da böylece gösteriyor. Çünkü o ferdi mümtaz beşer nev'inden çıkmış. Demek ki bir ferdi en yüksek makama çıkmışsa o türünü yükseltmiş olur ki beşeri eşrefi mahlukat yapan içinden Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın çıkmasıdır. Aynı zamanda onu da gösteriyor. Evet, her zamanda üç yüz elli milyon ehli imanın es-sebebü kel fail sırrınca her gün işledikleri bütün hasenatlar ve hayırların bir misli Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın defteri hasenatına girmesi ve o tek şahsiyeti Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam yüzer milyon belki milyarlar abidi muhsin kadar külli bir ubudiyete ve füyüzatına mazhar bir makam kazanması o zatın risaletine pek kuvvetli şehadet edip imza basar. Peygamberimizin Resul olduğuna işte en büyük üçüncü e, delil de bu sıralamada. Es-sebebi kel fail sırrınca her zaman da üç yüz elli milyon ehli imanın yaptıkları ibadetle kazandığı makamdır. Peygamberimiz kim mümin olarak, Müslim olarak iyilik yapıyorsa, hasenat kazanıyorsa aynısı defterine yazılıyor. Dolayısıyla onun makamı halen terakkidedir, yükseliştedir. Çünkü sebep olan yapan gibidir sırrınca bütün güzelliklere sebep o olduğu için onun vesilesiyle ve onun sayesinde biz onları öğrenip yapmaya çalıştığımıza göre Öyleyse o yüz milyonlarca, belki milyarlarca görerek ibadet eden kullar gibi külli bir ubudiyete ve füyuzata mazhardır. Öyle bir makam kazanmıştır. Bu makamı Mahmud'un da bir manasını bildiriyor. Peygamberimizin makamı dolayısıyla bir kul olarak başka bir kulun çıkamayacağı makamdır. Abid-i Muhsin önemli bir tabir. Her ne kadar Allah beni görmüyorsa da, şey ben Allah'ı görmüyorsam da Allah beni görüyor şuuruyla ibadet eden, o ihlasla ibadet eden, yaptığını Allah emrettiği için yapan, sonunda yalnız Allah'ın rızasını ümid eden ve niyaz eden kulların milyarlarcasının külli ubudiyetlerine ve füyuzatına da mazhar bir makama çıkmıştır Peygamberimiz. İşte o hakikat, o zatın risaletine pek kuvvetli şahitlik eder. Bütün iyilikler ve güzellikler çünkü onun defterine de aynen yazılıyor. Burada e, ikinci işarete geçiyoruz. İkinci işarette şöyle diyor. Benim virdimde her vakit tefekkürle baktığım yirmiden ziyade şehadetlere işaret eden Muhammedur Resulullah sadıkul vaadil emin bi şehadeti zuhurihi defaten mea ilahir diyelim. Bu şehadet uzun. Ben hani vaktimizde kısa şu kısmına geçeyim. Burada bir ifadesi yirmi şehadetle Peygamberimizin e, risaletine şehadet eden yirmi külli şahidi zikretti. Bunun kısa bir nevi tercümesi ve meali şudur. Yani Muhammed'in aleyhissalatu vesselamın risaletine şehadet eden birincisi, birinci hüccet. on bir halatından çıkan bir hücceti risalettir. Yani virdinde Üstad Bediüzzaman bunu okuduğu zaman işte yirmi şahitlik ifadesidir. yirmiden fazla şahitliği bu surette kendi şahitliği içine katıyor. Bunların birincisi şu: on bir halatından çıkan bir hücceti risalet. Peygamberimizin on bir halinden çıkan bir risalet hücceti var. Bu on bir sayısı da peygamberimizle münasebeti olduğu bildirilmiş. Hani o sayıların sırrı vardır hakikatine bağlı olarak. Mesela Risale-i Nur'da da on birinci söz e, Peygamberimizin hakikatini en parlak surette Şems suresinin tefsiri manasında bildiren derstir. on birinci Lema Sünnet-i Seniyye risalesidir. Onun gibi yani on birlerin demek ki Peygamberimize bir alakası var. on bir halatından çıkan bir hüccet-i risalettir. Evet, okumak ve yazmak öğrenmediği ve ümmi olduğu halde on dört asrın ukalasını, filozoflarını, akıl sahiplerini hayrette bırakan ve edyan-ı semaviyede birinciliği kazanan bir din ile birden tecrübesiz ve defaten meydana çıkması emsal kabul etmez bir halet olduğu gibi. Bu hali çok önemli. Peygamberimizin okuma yazma bilmediği halde on dört asırdır akıl sahiplerini ve fe, e, filozofları, felsefecileri hayrette bırakan ve semavi dinler arasında birinciliği kazanan bir dinle birden ortaya çıkması, tecrübesiz ve ani ortaya çıkması benzeri olmayan ve emsal kabul etmez, aynı zamanda kıyas kabul etmez bir haldir. Evet, böyle ümmi bir zattan böyle bir dinin zuhur etmesi ve on dört asırdır kendisi okuma yazma bilmeyen bir zatın bütün akıl sahiplerini talim etmesi emsali olmayan bir halidir. Sözlerinden, fiillerinden, hallerinden çıkan İslamiyet her zamanda üç yüz elli milyon insanın ruhlarına, nefislerine, akıllarına terbiye kerane ders vermesi ve manevi terakkiyata sevk etmesi emsalsiz bir halettir. Sünnet-i seniyyesi de yine toplamda sözlerinden, fiillerinden ve hallerinden oluşuyor. Ki buna biz İslamiyet diyoruz aynı zamanda. İslamiyet bir manada Peygamberimizin sözlerinden, fiillerinden ve hallerinden çıkmış. Dinin kurucusu o çünkü. Mübelliği o. Peki o zatın bu suretle ortaya koyduğu İslamiyet ne yapıyor? Her zamanda üç yüz elli milyon müntesibe sahip olmuş ortalama. Böyle sayı verildiği için hani şu kadardır diye çokluk e, ifadesi olarak da kullanılabilir. Ortalaması alınmış da olabilir. O sayının sırrını çok da belki hani peşine düşüp merak eden varsa bilemiyorum, yani bulabilir mi, ama orada herhalde bir ortalama ve çokluk ifadesi olarak kullanılmış görünüyor. Bu şekilde pek çok insanın dinine dahil olduğu ifade ediliyor. İşte her asırda üç yüz elli milyon insanın onun talimiyle akıllarını terakki ettirdiğini, tekamül ettirdiğini, ruhlarını onunla tasaffi ettiğini, kalplerini temizlediğini ve ruhlarını terbiye, e, nefislerini terbiye ettiğini anlıyoruz. Yani hem talimi ukul, yani akılları e, ilimle donatmak ve ilmen terakki ettirmek, Ve e, mürebbi nüfus, yani nefislerin mürebbisi olmak onun dininden geliyor. Sözlerinden, fiillerinden ve hallerinden çıkıyor çünkü İslamiyet. Peygamberimiz bütün o e, üç yüz elli milyon her asırda bulunan insanın akıllarını eğitiyor, onları talim ediyor, nefislerini terbiye ediyor, kalplerini tasfiye, ruhlarını tezkiye ediyor. Bu suretle e, onların manevi tekamülüne demek ki vesilelik ediyor, üstatlık ediyor, rehberlik ediyor. Ondan başkası da zaten bunu yapamaz. İşte bu da onun benzeri bulunmayan bir halidir. Sünnet-i seniyyesi böyle bir benzersiz terakkiyata vesile oluyor. İnsanlığı geliştiren, insanlığı yükselten en önemli demek ki vesile İslamiyet. O İslamiyet de onun sözlerinden, fiillerinden ve hallerinden çıkmış. Bu da emsali olmayan onun doğruluğuna bir şahittir. Hem öyle bir şeriatla meydana gelmiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam adilane kanunlarıyla nev-i beşerin beşten birisinin on dört asırda maddi ve manevi terakki içinde idare etmesi misilsiz bir halet olduğu gibi. Evet, getirdiği şeriatla on dört asırdır maddi ve manevi terakki içinde beşeri idare ediyor. Onları geliştirerek idare ediyor, düzelterek idare ediyor. Bu da misilsizdir. O zat aleyhissalatü vesselam öyle bir iman ve itikatla meydana çıktı ki bütün ehli hakikat her zaman onun mertebeyi imanından feyz almalarıyla beraber en yüksek ve en kuvvetli bir derecededir diye müttefikan tasdikleri. İmanda ve itikatta da Resulullah'a yetişilmez. O imanıyla ve itikadıyla bu kadar çok sayıda, yukarıda söylenen sayıda insanın imanına feyiz veriyor ve itikadına kuvvet veriyor. İşte o da yine onun bir halidir. Ve o zaman da hadsiz muarızlarının ona muhalefeti zerre kadar bir telaş, bir vesvese, bir şüphe vermemesi. Vermiş mi? Hayır. Resulullah öyle bir düşmanlıkla karşılaştı ki, öyle bir muarazayla karşılaştı ki, öyle bir inkarla karşılaştı ki, tekziple, inkarla karşılaştı ki, kavmi, kabilesi, amcası ona karşı geldi. Fakat bu muhalefet karşısında zerre kadar sarsılmadı. Zerre kadar bir vesveseye ve şüpheye düşmedi ve düşürmedi. Sarsılsaydı, en küçük bir telaş gösterseydi, Asırlar boyu gelecek ümmetinde büyük sarsıntılara sebep olurdu. Olmadı. Zerre kadar telaş yok, vesvese yok, şüphe yok. Ve ona sebep olacak bir hali yok. Bu da gösteriyor ki kuvvet-i imaniyede dahi onun emsali yok ve o külli yüksek imanı misilsizdir. Hem öyle bir ubudiyet ve ibadet gösterdi ki bu iman ve itikattan sonraki ubudiyetidir. Öyle bir ubudiyet ve ibadet gösterdi ki iptida ve intihayı birleştirip başlangıcı ve sonu birleştiriyor Peygamberimiz. İbadetinde hiç kimseyi taklit etmeyerek, ibadetin en ince esrarını görüp müraat ederek en dağdağlı zamanlarda dahi tam tamına ubudiyeti yapması emsalsiz bir halet olması gibi. Yani ibadetinde de Peygamberimizin benzeri yok. Başlangıçta yaptığını sonda da yapıyor. Geliştirerek yapmıyor yani. En güzelini en başta yapmış, sonda da yapıyor. Değiştiriyor hikmetiyle, Cenab-ı Hakk'ın ona ilhamıyla ve vahyiyle. Fakat Resulullah'ta hani başta şöyle yaptık ama bu güzel olmadı, biz en iyisi şöyle yapalım diyerek böyle acemilikten ustalığa doğru bir gidiş yok. En başta en güzel yapıyor, sonda da en güzel. Mebde ve müntehayı birleştirmiş. Adeta en başta bir şey yaparken sonunda ne yapacağını da haber veriyor. Öyle bir bağlantı var arada. yirmi üç senelik hayatında o nübüvvet vazifesi sırasında harika, emsalsiz bir ibadeti var. O ibadet en başta nasıl e, başlamışsa sonda nasıl gelişeceğini ve nereye gideceğini gösterecek şekilde mükemmel surette görünüyor. Ve en dağdağlı zamanlarda tam tamına ubudiyetini yapıyor. Bu da emsalsizdir. Halık'ına karşı öyle bir davat ve münacat ve ricalar yapmış ki o ibadetinin özü olan dualarında da Peygamberimizin benzeri yok. Öyle dualar yapmış ki o sıkıntılı zamanlarda ve öyle münacatları, ricaları var ki bu zamana kadar insanların fikirleri birleştiği halde o dua mertebesine yetişilmemiş. Mesela Cevşenül Kebir münacatında bin bir esma-i ilahiyeyi şefaatçi ederek Halık'ını öyle bir tarzda tavsif ve tarif eder ki emsali yok. Ve marifetullah'ta kimse ona yetişememesi misilsiz bir halettir. Tek Cevşenül Kebir onun dua ve münacatında da benzeri yoktur dedirtiyor. Bu kadar birleşen fikirler ve akıllar birbirine yardım ettiği halde tanzim edilen hiçbir münacat Cevşenül Kebir'in halavetine yetişemiyor. Kur'an-ı Hakîm'den aldığı feyizle Peygamberimiz öyle tanzim etmiş, vahye mazhariyetle o derecede münacatta bulunmuş ki marifetullah'ta bin bir ismiyle Rabbini tesbih edip ona münacatta bulunmakla emsalsiz olduğunu gösteriyor. Hem öyle bir metanetle insanları dine davet ve öyle bir cüretle risaletini tebliğ etmiş ki Kavmi ve amcası ve dünyanın büyük devletleri ve eski dinlerin etbaları ona muarız ve düşman oldukları halde zerre kadar korkmayarak, çekinmeyerek umumuna meydan okuması ve başa da çıkarması emsalsiz bir halettir. Bütün dinler, kavmi, kabilesi, amcası başta olmak üzere muhiti ona düşman olduğu halde hepsine meydan okumuş ve en sonunda dinini başa da geçirmiş. Bu da emsalsiz bir halettir. Böylece Peygamberimizin e, o e, nübüvvetinin ve risaletinin şahitliği bu hallerinden çıkarak devam ediyor. Fakat vaktimizi bugünlük doldurduk. Katrenin sonuna geldik. O risaleti tasdik ve risalete şehadet dersinin ortalarındayız, başlarındayız veya öyle diyelim. Devam edeceğiz. Resulullah'ın aleyhissalatü vesselam Resul olduğunu inşallah bu delillerle biz de şehadet ederek e, ders alacağız. Yani şahitlik ederek ders alacağız. Devam etmek üzere diyelim o zaman. Bugünlük bu kadar. Evet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Muhammeden Resulullah diyoruz. Muhammedur Resulullah hakikatine dair yazılmış olan dersi burada aralamış oluyoruz. Devam edeceğiz. Buluşmak üzere. Hepinize Allah'ın rahmetine ve birliğine emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.